Herkese merhabalar. Bildiğiniz üzere PUBG Mobile'da 90 FPS özelliği geldi. Ancak şu an her cihazda aktif olmadığı için herkes kullanamıyor. Ondan dolayı şimdi sizlere ekranı 90 Hz, yani 90 Hz özelliği olan veya daha yüksek Hz özelliği olan ekranlarda nasıl 90 FPS yapabileceğinizi göstereceğim. Öncelikle bunu emülatör üzerinden göstereceğim ama siz bu işlemi mobilde de yapabilirsiniz. Biliyorsunuz zaten arayüzü aynı. Yani zaten Android emülatörü üzerinden yapıyoruz. Yalnız şu an günümüzde neredeyse PUBG Mobile oyuncularının %99'u bu özelliği kullanamayacak. Bunu daha çok emülatörde, yani bilgisayarlarda 120 Hz, 144 Hz, 75 Hz'ye olan bilgisayarlar kullanabilecek. Bunu baştan söyleyelim çünkü sizin mobil cihazınızın, yani Türkiye piyasasında 120 Hz'in üzerinde olan, yani pardon 60 Hz'in üzerinde olan telefon çok yok. Böyle bir durum olunca da kimse bu özellikten faydalanamayacak. Onu söyleyelim bir kere. Şu anda şu günümüzde PUBG Mobile'da halen daha 90 FPS özelliği aktif değil. Bunun için Gameloop'un beta işlemcisini yükleyip oradan 90 Hz'i kullanacağız. Bu şu an kurulumu yapılan Gameloop'u açıklamadaki linkten indirebilirsiniz. Ama öncelikle indirmeden ve kurulumu başlatmadan önce denetim masasını açıyoruz bilgisayarımızda. Gameloop burada olacak. Şu an ben yüklediğim için tekrar geldi. Bunu sağ klik yapıp kaldır değiştir deyip tamamen bilgisayarınızdan kaldırın. Ardından verdiğim linkten indirin. Şimdi ben kurulumunu yaptım. Yükle diyeceğim. PUBG Mobile yüklensin. Gelelim 90 FPS'i aktifleştirelim. Bu şekilde işlemimizi tamamlayalım ama dediğim gibi herkes kullanamayacak bunu maalesef. 75 Hz monitörünüz varsa 120 144, yani 60'ın üstündeki Hz'i alabilirsiniz. Tabi burada ekran kartınız da büyük bir etken. Ekran kartınız iyi değilse yine 60 FPS'in üzerine çıkamayacağınız için zaten ekranınız her ne kadar yüksek Hz'e sahip olursa olsun alamayabilirsiniz. Ama dediğim gibi mobilde bu özelliği kullanmanız çok zor. Yani artık yeni nesil telefonlar almanız lazım. Evet, bu yüklensin, geliyorum sana. Evet beyler, şimdi gördüğünüz gibi, şimdi göreceksiniz 80 FPS yükseldi, yani nasıl oldu? Gördüğünüz gibi 90 FPS'e çıkamıyoruz. Neden çıkamıyoruz bilmiyorum. Normalde çıkması lazım. Her neyse. Şimdi ne yapıyoruz biliyor musunuz? Hemen anlatıyorum. Şimdi Android emülatörümüz bu. Kurduk yani size verdiğimiz linkten. Kurulumu tamamladıktan sonra işte PUBG kendi kendine otomatik açılıyor zaten. Oyun açıldığında geliyorsun abi buraya. Şu sol üst, sağ üstte var ya şurası. Diyorsun ayarlar diyorsun. Sonra buradan işte motordan buradan bu ayarları yapabilirsiniz işte her neyse. Burası çok önemli değil. Oyun diyorsun, 90 diyorsun, HD işte ultra falan filan. Bunları ne yaptınız çok mühim değil ama dediğim gibi yani bilgisayarınız kötüyse bunları en şey yapın, akıcı makıcı yapın, belki 90'ı falan geçersiniz. Hatta deneyelim. Kaydet diyorsunuz. Bir kere bunu kapatıp açmanız lazım bir kere, tamam mı? Sizde çünkü bunu yaptığınızda hemen 90'a çıkmayacak. Ardından bir de oyun içerisinden yapacağız. Graphics diyeceksiniz. Extreme, Smooth deyin ki daha yüksek FPS alabilin. Movie falan filan işte buraya da geç. Burası çok önemli değil. Buradan Extreme yapmanız ve akıcı yapmanız önemli. Kapattım. Şimdi bunu kapatıyoruz, tamam mı? Hatta kapatmaya gerek var mı? Var. Bu launcher'ı kapatmamız lazım, motoru. Kapattık değil mi? Bu Game Loop'u da kapatalım isterseniz. Zaten sizin gönlünüz olsun diye kapatalım. Ardından Gameloop Tekrar açıyoruz. Açtıktan sonra hemen PUBG'yi başlatıyoruz. Başlattığımızda dediğim gibi belki şu an bende de olmayacak. 60 FPS'e takılı kalacak. Yo, oldu. Demek ki bir kere tutturunca oluyor. Şimdi sizde 60 FPS'e geçmezse ne yapacaksınız ona göre. Şimdi diyelim bu emülatörün ayarlarından, yani şuradan yaptık 1. Böyle yaptık 1. Sonra oyunun kendi ayarlarından yaptık 2. Olmadı mı böyle? Olmadı mı abi? Ne yapıyorsun biliyor musun? Geliyorsun bak şurada oyunu kapatma çık var. Çık butonu, yani geri tuşu var. Basıyorsun buna. Oyunu kapatıyorsun. Okey diyorsun. Sonra burası geliyor ya. PUBG Mobile'de basıyorsun ve 80 FPS'te açmaya başlıyor. Şimdi bazı YouTuber'lar şey demiş. Oyun seni atması lazım falan demiş. Atmasına gerek yok. Sen kendin bu emülatör açıkken kapatırsan yine geçiyor. Anladınız mı beyler? Bu kadar basit. Yani şeyle uğraşmayın. Tamamen Gameloop'u kapatmakla falan uğraşmayın. Geçmedi mi? Ayarları yaptın, oyunu kapattın, açtın. Geçmedi mi? Dediğim gibi buradan geri tuşuna bas, kapat. Emülatör açıkken kapat, aç, okey. Bir girelim isterseniz. Maça girme de. Oğlum bu ne olmuş lan bu oyuna? Gördüğünüz gibi 78 FPS. Ya keşke 90 üzerinde alabilsek, pardon 90 bile alsak yine iyi de. Şu an mouse'la yönlendiriyorum. 60 FPS'in üzerine çıkabilirsiniz. Tabii monitörünüz destekliyorsa siz 60 FPS'i hissedebilirsiniz. Bunu da unutmayın. Evet, bu şekilde abone olmayı unutmayın. Bu Gameloop'un indirme linki açıklamada. Hoşçakalın ve bay bay.